Hangarlar yok.
Coşkulu evler var aklınız olsun.
Biz aa bir tane yok.
Evler kalabalık.
Yok, bizim üç hangarda boş ama en yakın konteynerde bir adam var. Gözlere bak ya. Şahin, kartal göz, kara kartal. Selam abi, bana bir silah bıraksana ya.
M dört aldın mı?
İstiyorsan bırakayım.
Varsa silahını bıraksana.
Ah.
Adam abi önümüzde adam. Yemin ederim var ya, hayatımı kurtardı bu adam. Şu konteynerde var biri.
Başka bir yerden sıkıyor lan. Nereden sıkıyor bu?
Al bunun silahını Efe. Silahını al silahını.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Başka bir yerden sıkıyor bu.
Kanka fena sıktı ha. Yamulttu beni amına koydum.
O beni nasıl kurtardın la? Helal olsun.
Bandaj kit var mı?
Kim var?
Geliyorum yanına o zaman.
Abi yanımızdaki konteynerde adam var.
Hangisinde? Yanım.
Bana sıkıyor şu anda.
Şu şu şu. Şu işaretli, mavi işaret.
Gördüm havada. Mete bıraksana kiti kuzen.
İleride de var. Bıraktım.
Bak bak sıktı bana, bana sıktı.
Ona bir tane havan mermisi yollayacağım şimdi beyler. İşaretim bir yerine.
Şunu ben bir alayım. Amına.
Çekil la bir çekil.
Emin misin Efe?
La bir çıkın. Abi orada vardı, lootlarken gördüm, aşağı atladı.
Var var, doğru söylüyor, var.
Hani halüsinasyon görmediyse.
Bir sesim var kanka. Ben niye düzgün bir silahla oyun oynayamıyorum ya?
Bak şu konteynerlerin üstünde adam var. Of amına koydum onu.
Wow. Yeah.
Şurada noklandı. Başka bir yer sıkıyor. Arka sıkıyor kanka, arka sıkıyor.
Bana yak bizim yakın sıkıyor.
Love love ya.
Bitirme ya.
Bilmiyorum.
Ananı
Abi.
Geldim. Geldim
Bir can bir can.
hadi.
geldim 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 geldim.
Burada vek vektör. Ahmet abi sen. Çok iyisin Ahmet abi.
Hele.
Var mı daha?
Bilmiyorum ki.
Efe'yi alın ki Efe'nin ikinci düştü.
Bura boş, bura boş, bura boş.
Efe'yi alın Efe'yi.
Bura boş, kesin info, bana güven. O geliyor biri, duydum.
Ben, ben, ben geldim.
Eren abi.
Yo, bir daha geliyor. Bir daha geliyor.
Tamam geldim.
Efe beni alsana.
Bir flashladım.
Abi alacağım bir dakika.
Kör o. Of süperiz.
Son mermiyle öldürdüm bu arada adamı.
Kördü o zaten.
Aslan abim. Şu karizmaya bak.
beş elli altı lazım beyler. Silah tık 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 ediyor amına koyayım.
Silah lazım bana bir.
Şu an temiz değil mi burası ya? Buluruz elbet.
George mu temizledik ya yoksa?
Hala şey buluyor.
Ben pek temiz olduğunu düşünmüyorum ama her şey
Ya.
Daha ilerisi vardır bence de.
olabilir. O zaman Scar'la başladık. Scar'la devam edelim.
Seviyorum bu silahı ya. Güzel bir meret bu. Dragunov'la da adamı bir kapattım amına koyayım. Tek.
Elin teneke değil kaliteye çarpsın oğlum, ver şu berili.
dört x isteyen var mı?
Ne anlatıyorum be abi? dört x ben istemiyorum eyvallah.
Abi bana boost kit mit lazım amına koyayım canıma bak.
Oğlum gel gel, burada dünya kadar kit var, gel amına koyayım. Gel şurada var bak bir tane gel.
Ne diyorsun ya?
Abinin yarrağını yesen gel.
Abi senin yarrağını yerim la.
<laughs> Ama o boost'u bırakma. <laughs> O boost'u bırak.
Abi abi <laughs> ne diyorsun abi amına.
Orospu. Boost aldı gitti amına koyayım. Canımız kaldı yarım ya.
İleri geleceğiz mi?
Gel gel buldum, gel boost buldum sana gel. Oğlum orada da kit var lan.
Önümüzde adamlar vardı bu arada, haberiniz olsun. Çatışıyorlardı onlar da.
Muhtemelen beni indirirler bir yerden o zaman.
Ne diyorsun ya?
Arkamız var.
Arkamız var zaten de.
Oyun fena gidiyor.
Lazer mazer yok mu oyununda? Delireceğim şimdi bak, hiçbir şey bulamıyorum.
Ahmet abi dikey istiyorsan abim benim. Al abim yarrağını yerim.
Olur abi.
Hatta bu dikey gel yanına, bir de ben bir tane enerji kit, enerji şeyle dedi. Ağrı kesici koyayım. Burada abi.
Adam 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 adam. Eren önündekine koştu. Tam gittiğim yere koştu.
Gördüm ama.
İşaretinde.
Nerede abi la? Heh.
Arabaya bindi gidiyorlar.
Ben sıktım yanlışlıkla.
Hayırdır baba, arabayla mı geleceksiniz?
Nerede baba, gösterin arabayı. Bizim arabamız yok demiş ya. Oo, sağımızda drop diyor. Tank ama.
Kim sıktı?
Ben sıktım. Of, hava ne güzel esti lan. Ananı avradını, felaket güzel esti ha.
Ha şurada adam var. Motora biniyor.
Ben bu işaretleri niye göremiyorum ama?
Ben de göremiyorum. Sıkıntı orada.
Bastı gidiyor kanka şurada.
Abi koordinat ver. E, iki yüz altmış iki yüz elli beş e, Ahmet abi.
Gördüm gördüm.
<clears throat>
Oradan yana geçti. Araba var o kadar. ile- Oraya,
Yine fişek attılar la sağımızda. Yo, arkadaşını kaldırmışlar.
oraya gidelim, orada araba var. Oraya
Gidelim.
Hala lazerim yok benim ya. Erken buldum.
iki kişilik. İki kişilik ama araba. Bulmamız lazım bir daha.
Şeyde var mıdır ya? Neydi onun adı? Şuradaki evde acaba?
İlerideki evdeki garajda mı?
Aynen.
Olabilir.
Bakayım.
Ananı başım.
Var la galiba.
Yok orada yok.
Var var, Toros var. Gel. Oraya gidelim. Hiç arkamızla uğraşmayalım, gel.
Allah rızası için çık artık. Şuraya delilendirme beni.
yedi altmış iki olan var mı ya?
Var abi. yüz tane attım şuraya.
Konteynerlerin üstüne zıplasana.
Var bende de var.
Dur dur. Dur bakayım, şuralarda var galiba.
Konte yüz.
Bakayım da bir.
Abi onu, onu siktir et. Sen gel bu yanıma.
<laughs> Gel, buldum buldum.
Ee, abi gel abi.
Alan geldi.
Araba gidiyor önümden.
Sen neredesin amına koyayım?
Coş, coşkulu evler de gidiyor.
Sık, sıkma sıkma.
Adam koşuyor lan. İki kişi lan.
Baba işaretlesene be.
Bisikletle geziyorlar ama ortalıkta.
<laughs>
İkisi de.
Gördüm. Onlar çok uzak ama kuzen.
Kar bulun kar.
Ananı yanlış basıktım.
Ananın amında.
Oo.
Kanka o ne kadar uzaktaysa amına koyayım. Gel kuzen yavaştan.
Bu dönüştü. Bana sıkıyordu.
Eğer Yandex Go'dan taksi çağırdınız mı?
Diyor dayı.
Abi onlar genelde orospu çocuğu çıkıyor ya.
<laughs> Yok lan öyle deme amına koyayım.
Oğlum bu taksi arabası geldi lan. Eren abi Yandex'ten geldi.
Taksi driver gelmiş.
Metan almıyorum ya. Gelmek istemiyor herhalde.
Abi savaştayım diyor.
Abi abi iki yüz metredeki adamlara sıkıp durma, atla şu arabaya hadi ya.
Hizmetçi değil lan, adamlar dibindeydi, kaçtılar ama. Bisikletleri bırakıp kaçtılar.
Oha lan nerede la? Frekans çantası olmayan kudursun acı. Ahmet abi sen benim frekans çantayı al istiyorsan benim canım gitmesin. Gel.
Yok kardeşim eyvallah sağ ol.
Ne bitmiş zaten can.
Her şey şartı kırsana şurayı.
Şunu bakıyor. Aman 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 Eren abi. Sakatlık. Eren abi sakatlık çıkacak.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Eren abi.
Eren ama
Eren abi. Eren abi dursun.
git Eren, gelmiyorum ben şimdi. Gireceğim yoksa sana şimdi.
Efe.
Efendim abim.
Boost'un var mı lan?
Abi sen ne diyorsun ya?
Metehan in, araba çekmiyor in.
Sen önce bir şunu al abi, bagaja koy. Bak onu bir al. Ama ana şunu ah yere bıraktım yanlışlıkla.
Aldım eyvallah.
Dört tane ağrı kesici gitti. Abi şansına küs.
<laughs> Eyvallah.
Bunların bir için. Eren abi bir dönsene ya.
İhtiyacı olan varsa alsın. Allah için alana girelim ya.
Eren Güler. Dört tane kesici yolda kaldı. Bak harbi diyorum, dördümüz döneriz amına.
Allah için şu alana git artık ya. Fantezi yapıyor piç.
Oğlum alana gitmek için köprüden geçmiyoruz mu şu an?
Hayır.
Hayır oğlum, üç köprüsü dümdüz git.
Dümdüz git lan.
Ana koy.
Aç git ya.
Serap görmeye başladı.
<laughs> Ananı avradını. Solumuza da bir şey çıkıyor. Adamlar tank çağırmış.
Kanka.
Tanka sıkıyordum. Vallahi tanka sıkıyordum havada.
Son bandajımı basıyorum ya.
Abi ne diyorsun sen ya? Al şu bagajdakileri sus. Amına koyayım, bir tane kitim kaldı, üç tane yedi altmış iki mermi var. Başka bir şey yok hemen. Çok acıttı ya dört ağrı kesici. Vallahi çok acıttı.
Devam edeyim mi?
Devam devam.
Devam devam.
Evet evet.
Efe al bandajları bas.
Vallahi
Allah olur.
yeni alan belli olacak şimdi. Drop'a gidebiliriz bu arada. Atınca. Attı. Önümüz tam yüz kırk.
Oh.
Geçen biz bir
yüz
Korktum amına koyayım.
duvar
kırka doğru git Eren.
Abi sıfır şaka altıma sıçtım biliyor musun az önce?
Böyle git.
Vallahi diyorum. Bandajı da yeni elimle çeviriyorum.
Beyaz drop tutuyor lan. Beyaz drop mu varmış oyunda?
Beyler.
Sol evlerde araba var lan.
Evet beyaz drop var.
Sol evlerde araba var.
Sağımızda da araba var lan.
Gir lan şuraya. Boş bura boş. Üst kata baktım ben boş. Yok.
Gördüm adamları gördüm. Adamları gördüm. Adamları gördüm. Şuradalar.
Neredeler?
Loot yapıyorlar. Loot yapıyorlar. Sıkıyorum. üç, iki, bir. Knock birisi.
Birisinin bacısı var. Üste kaçtı şuraya. Siperlere kaçtı.
Ah. Safe'im.
Geleni alın.
Adam var mı?
Aa,
Aldı Efe.
Aldım.
soldaki soldaki ağaçta birisi. Gördünüz mü onu?
Biliyorum biliyorum. Biliyorum gördüm onu.
O yıktı beni.
Sağdaki sıkmasa soldaki ağaca bakacağım da.
Soldaki ağaç nereden gördüm?
Ha.
Eyvallah.
H S'si var galiba. Evet H S'si var. Niye girip duruyorsun odama?
Oo. Biri nok. Abi elendi.
Amına koyayım.
He, yok elenmediler.
Alana gidemedik bu arada.
Ölmediler.
Şey, e, drop'a.
Biri daha sıkıyor bana.
Şurada.
Herkes bana.
Kanka biri sıkıyor bana. Ben kimseyi göremiyorum.
E, benim ağzıymış.
Dağın arkasında.
Ben aldım ben aldım siz oynayın.
Ev, evdeyim. Beni biriniz alın.
H S'si var.
Abi ev, evin içinde biri var. Evin içinde biri var lan. Oğlum ne oluyor?
O kim oğlum?
Tank geldi bizim.
Efe beni hızlı kaldır. Efe ölüyorum.
Nerede?
Efe lootunu sikeyim ölüyorum.
Abi kit aldım adamdan.
Araba var lootunu sikeyim. Efe ne oldu kanka?
Smoke'un içinde, smoke'un içinde.
Basıyorum, kit basıyorum.
Eve girmesin. Eve girmesin.
Adam geldi. Ya beni vurdu. Ben ne yaptım sana? Beni niye vurdun? Çok vurdum yanında. Efe ağaç ağaç ağaç. Efe şuradaki ağaçta var.
Kanka hani altmış mermiyle patlıyordu bu.
Önümüzde camdan gözüken ağaç var ya oradalar.
Geç, indi, indi geçti.
Sen sıkıntı yapma abi.
Beyler şu ağaç. Ama gitmiyor işaret ağacı. A K G tam önümüzdeki ağaçtaydı.
Ben çektim.
Şu mu?
Evet evet evet. Tam oradaki ağaçta adam var.
Abi bomba bomba yedim.
Bir canı var. Bombayı ben yedim.
Bomba yedim içine.
Yere düştü.
Oğlum bana başka bir yer sıkıyor la.
Tamam. Uzak bir süre çıkamayacak.
Bana başka bir yer sıkıyor.
Onların sikeyim, tank patladı. Abi sen başka yerden yiyorsun gibi.
Uzak öldürdü beni uzak. Ağaçta adamlar var. İki kişi var ağaçta.
Kanka biri sıkıyor bana. Nereden sıkıyor bilmiyorum ki.
Nerede bu ağaç? Amına kodumun ağacı nerede ya?
Smoke attılar bak smoke. Uzaktan rushlayamıyorum ki adamlara. Sıktı ağzım uzak beni.
Uzak sikiyor, uzak sikiyor.
Hiçbir yerden pikleyemiyorum uzağa.
Gördüm adamı, adamı gördüm şurada.
Arkadaşlar hiç mi birinizde kar mar yok ya?
Biri öldü.
Asist yaptım.
Abi şu uzak nerede? Gördüm.
Lan bana vurmayın artık. Yeter, ben ne yaptım size?
Şurada şurada biri.
Bayıldı abi orada. Uzak bayıldı.
Hala var bir tane sıkıyor.
Bir tane daha bayıldı.
Rushlayalım rushlayalım.
Başlayalım.
Uzak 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 iki baygın.
Arabaya gelin.
Bin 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 bin. Bin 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 bin.
Bas abi bas, üç kişi gidelim. Üç, iki baygın var.
Bunu da kanka
Sen dur sen dur. Hallederiz biz.
gördüm şurada işaretim yeşil işaret uçuyor.
Göremiyorum ki işaretini.
Dön arkada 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 dön.
Arkamızda.
Hadisi var.
Atladım. Atladım.
Çok iyi, bitti, takım bitti.
Öldürdüm lan birini.
Takım bitti.
Bitmedi bitmedi bitmedi. Tam yeşil işarette beni bitirecek yanlış var. Gerçi öleceğim her türlü de.
Bitirmez bitirmez bitirmez.
Tam yeşil işarette. Tam yeşil işarette. Bitirdi.
Hala sana sıkıyor amına koyayım.
Nerede bu orospu çocuğu ya?
Tam yeşil işaretinde.
Önümde amına koyayım.
Sağınızda.
Gelsene beni alsana hemen.
Ya kanka.
Loot'a oturdum.
Ya oğlum ne loot'un oturması oğlum.
Oturmayayım mı? Tamam oturmayayım.
Planör geçiyor.
Planörü sprey atayım mı? O kim sıkıyor lan?
Ananı sik.
A K G'yi vuruyor.
Bir canım var. Bir canım var.
A K G öldü, A K G.
Bir canım var.
A K G öldü. <laughs>
Abi hiç
Bırak.
Hadi açıl la açıl la.
smoke'um yok ya.
Efe arabayı alıp gelebilecek misin la? Ya da dur smoke atayım yolumuza.
Tamam.
Gitme gitme gel yolumuza smoke at.
Lan koyayım ya. <laughs>
A K G durum ne? İyisin.
İyiyim iyiyim.
Araba. Planör mü o?
Nerede?
Hayır. Planör mü lan o? Tank galiba o.
Sağda tank kanka tank.
Tank galiba o aynen.
Biz eve geri gidelim. Ev çok iyi.
Evet.
Aha alanda.
Ev alanda değil.
Ev alanda.
Sağ ev, sağ ev alanda.
Bence bence alanın ortasını almaya çalışsın. Oraya gelecekler.
Evet o da olabilir. Ama benim biraz boost'a mosta ihtiyacım var.
Alanın ortası dolu zaten lan.
Beni lootlayabilirsen bende çok vardı kuzen.
Alayım. Bu sensin galiba.
Abi bunda her şey var. Ben hiçbir şey almıyorum. Ben sadece smoke'ları aldım çıkıyorum.
Smoke bana da lazım.
Ne yaptın bebeleri ya? Ağaçtakilere ne oldu?
Bende de dört tane.
Önümüzde iki kişi vardı ağaçta. Onlara ne oldu?
Ben de aldım.
Abi seni arabaya alacaktık,
Ee,
Ağaçtakiler galiba öldü ya.
hata yaptık ya orada. Ağaç öldü, ağaç öldü.
Harbiden ben, beni almadan gittiniz.
Önümüze oynayalım. Şu dağı alalım bak, daha çok güzel yerde beyler. Ha, alan dışı ama adamları vuralım.
Efe sen neredesin? Çok başka yerdesin.
Abi smoke almaya gittim, smoke almaya gittim.
Bence şu vurduğumuz adamların yerini almanız daha mantıklıydı. Siperler var ya orada.
Eren abi gel sana smoke atayım gel.
Aha önümde iki kişi var amına koyayım.
Zaten bir tane daha. E, öl artık.
Orospu çocuğu kaç tane yiyeceksin?
Nerede?
Efendim.
Şu evin içinde bir canı var.
Yerdekini, yerdekini vur yerdekini.
Çık lan.
Nasıl?
Farklı bir yer sıkıyor.
Gördüm ev içi.
Koşuyor.
Alan geliyor.
Alan geliyor aynen. Bunlar oynayacaklar bize doğru. Bunları vuralım yolda.
Arkaya mı yiyelim?
Namlu, namlu altı baskısı atayım mı isteyene?
Kanka kaç tane vuracağım daha?
Ucu yoksa silahın ucu olmayan varsa.
Bende var. Gördüm şurada. H S'si var.
Düşme abi.
Kanka.
Düşme düşme.
Düşmüyorum. H S'si var.
Alan bizde.
Abi bunlar bizi şu an düşürmek için elinden geleni yapacak.
Tamam ben bir şuraya geçeyim de şu tamir kitini basayım.
Hı, başkalarıyla satışıyorlar.
Drop düşüyor önümüze. Gelirler oraya. Tepeye dikkat.
Aha geliyor biri. Baygın biri.
Çok iyi vuruş.
Eve giriyorum ben risk için. Evde smoke var ya, canlı yerim.
Efe'nin baydığını alamazlar.
Geç geç.
Nice.
Şurada gördüm.
Alan öldü mü?
Alana gitmeniz lazım biliyorsunuz. Bence son iki takım kaldı.
Alan geldi.
O, o iki takım savaştayken gidin alana. Şey gitmezse gitsin.
Abi alanı biliyorum. Abi alan geldi Ahmet abi, biliyorsun değil mi? Beni almanız lazım.
Alan gelmedi abim. Alan gelmedi. Adam var önümde. Mete izliyor musun?
Eren abi sana doğru süzüleyim mi?
Bir mermi yedi daha adam.
Gel gel. Alayım ben seni.
H S attım. Dur oğlum.
Tamam.
Dur dur dur.
Canlı yerim.
Sol üstümüz kaldı. İki kişi. İki kişilik bir takım vardı. Onlar az önce adamları vurdular.
Evet Smoke'un orada. Smoke'un orada.
Alana doğru oynamaya çalışalım çünkü bize zor atmış alanı.
Ben, bence drop'la oynayın. Sağlı gidin. Hala oradalar.
Önüm, önü- önümüze bir tane smoke atacağım ben ya.
Sağa doğru açılıyorlar beyler, haberiniz olsun.
Saçlalım.
Adamlar.
Aynen aynen. Eren şeyin yol çok mantıklı. Hatta yol üstüne drop'u alıp üç seviye kask üç seviye yelekle bile savaşabilirsin yani.
Aynen.
Drop'u sen mi alacaksın Ege?
Eren uzaktan alsın.
Alabilirsiniz.
Gördüm adamlar, şurada birini gördüm.
Drop'u alıyorum direkt.
Al al.
Ahmet abi önünde adam.
Şöyle bir kafa karıştıralım.
Ben size uzak kaldım. Niye öyle oldu?
Önümde önümde.
Aa gördüm birini. Biri önümde.
Kanka adam direkt baydı beni.
Yapma lan.
Faması varmış bunun bak. Önünde Ege, high ground'un bak.
Adam adam
Efe koş. Efe koş.
Abi love. Love love kalan love. Önümüzde.
Dağda, dağın tepesinde.
Tek mi kaldı?
E, alan
Tek tek. Öldür bitti. Öldürdüm bitti.
bomba bomba yok mu?
Yok.
arkadaşını kaldırdı.
Arkadaşını aldı. Hay ananı sikeyim.
Ya hayır ya.
Kaç canı kaldı?
Enti oğlum. Oğlum,
Abi orospu çocuğu.
Daha canı full la.
soğuk lan da. He.
Vurdu oğlum bir sürü.